Herkese merhabalar. Arkadaşlar, hibrit jeneratörümüz sisteme nasıl bypasslı bir şekilde takılır? Bundan bahsetmek istiyorum. Bypasslı bağlantı demek, elektrik kesintisi olduğunda otomatik bir şekilde üzerinden bağlamış olduğumuz sigortalara beslemeye devam eder. Böylece elektrik kesintisini ancak bağlamadığınız sigorta bölümlerinden ya da dışarıdaki komşularınızdan anlarsınız. Bu da sisteminizin, evinizin devamlı elektriği kullanabilmesi anlamına gelir. Bu videoda size nasıl bir bypasslı bağlantı yapılabilir bunu kısaca özetlemek istiyorum. Bu şekilde elektrikçi ustalarınıza bağlantıyı yaptırabilirsiniz. İlk olarak arkadaşlar burada yapacağımız işlem şudur. Burada beslemek istediğimiz sigortaları belirleriz. Örneğin eğer klima tarzı ya da fırın tarzı yüksek akım çeken cihazlarınız varsa o sigortaları ayrı bir grup yaparak beslemeliyiz ki temel ihtiyaçlarımız ya da bizim için gerekli olan ihtiyaçlarımızı tam olarak karşılayacak bir şekilde elektrik dağıtımı yapabilelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim sistemimizde çok yüksek akım çeken cihazlar olmadığı için biz tamamını sisteme dahil edeceğiz. Yani paralelleme işlemi yapacağız. Bakın arkadaşlar bu şekilde paralelleme işlemi yaptık. Yani fazların hepsini tüm sigortalara dağıtmış olduk. Bu birinci işlem. İkinci olarak normalde her evde ortalama bir faz olurdu. Ama son dönemde artık üç faz, yani trifaze şeklinde bağlantı sistemleri olmaya başladı. Burada işte bir gruba bir fazdan, bir gruba ikinci faz, üçüncü fazı dağıtıyorlardı. Biz ne yaptık? Hepsini ya da bizim için ihtiyacımız olanları bir yerden alıp enerjiyi bizim hibrit jeneratörümüz üzerinden devam ettireceğiz. Ve bypasslı bir şekilde kullanacağız. Burada yapacağımız işlemlerin en başında arkadaşlar jeneratörümüze gidecek bağlantıyla elektrik kesintisi olduğunda tekrar elektriğin jeneratörümüze geri dönmemesi lazım. Yani elektrikler yokken elektrik beslemesi yaptığımızda tekrar enerji bizim sistemimize dahil olmamalı. Yani bir devir daim çakışmasına sebep olmamamız gerekiyor. O yüzden bizim şarj için, yani sistemimizin elektriğin beslemesini alırken ana şartel üzerinden, kaçak akım rölesinden ya da ikinci bir faz üzerinden, ya ikinci bir fazdan ya da kaçak akım rölesinin üzerinden ikinci bir hat çekerek beslemeyi ayrı tutmamız gerekiyor. Bakın burada iki tane fazdan akım almışız. Normalde üç fazımız var. İki fazdan akım almışız. Bunlardan bir tanesi, yani şu kahverengi olanı almışız. Bizim besleme sistemimize enerjiyi aktaracak halde jeneratörümüzün bağlantısını aktarmışız arkadaşlar. Bakın. Yani bir fazdan almışız. Nötr ve toprağı da ortak alanda birleştirdik. Bunu elektrikçi ustalara hani net bir şekilde göstereyim diye söylüyorum. Ama ikinci bir fazdan almışız. Ve bu şekilde bağlantıyı bu şekilde bakın şarj soketimizin kablosuna gelecek şekilde ayırmışız. Böylelikle çakışmayı engellemiş olacağız. İstenirse bu araya bir tane sigorta bağlanabilir. Ayrı bir şekilde olacak şekilde bir sigorta bağlayabilirsiniz. Bağlamasanız da olur. Çünkü zaten sistemimizin içerisinde bir sigorta e, güvenlik sistemi mevcut. Ama yine de böyle bir bağlantı da yaparak güçlendirebilirsiniz.
Daha sonraki en önemli işlemimiz ise hibrit jeneratörümüzü beslemesini yaptıktan sonra elektrik dağıtımı için kullanacağımız bağlantısı. Burada da aynı şekilde bir priz bağlantısıyla elektrik dağıtımı yapacağız ve bu bağlantıda beslemek istediğimiz sigortalara faz olarak dağıtılacak. Ortak olan nötr ve toprak da burada birleştirilecek arkadaşlar. Şimdi buraya kadarki anlattıklarımda pako şarter bağlantısı yok. Ama pako şarter yani enverser bir şarter aracılığıyla bu sistemi hem manuel hem de otomatik kullanabilecek hale getirebilirsiniz. Bunu da hemen hızlı bir şekilde size anlatayım. Enverser yani bir sıfır iki pako şarterlerimiz. İsterseniz bunu da monofaze de kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi trifaze bağlantı şekli var. Bir taraf giriş tarafıdır. Bir taraf da arkadaşlar çıkış tarafıdır, besleme tarafıdır. Şimdi biz ilk önce şebeke bağlantısını bakın şuradan gösterelim. Şurada bir tane bağlantıyı, şu anda var olan bağlantıyı gördüğünüz gibi üst taraftan yaptık. Şöyle göstermiş olayım. Şuradan ilk, ilk olarak şebeke bağlantısının fazını verdik. Üst taraftan şebeke fazımızı bağlarken alt taraftan da jeneratör fazını bağlamalıyız arkadaşlar. Bu bağlantı şekli motorlu jeneratörler için de geçerlidir. Bu şekilde alttaki fazı yani jeneratörümüzün, hibrit jeneratörümüzün bağlantısını veriyoruz. Üst tarafa da şebekeden gelen fazı bağlıyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde yaptık. Burada yirmi beş amperlik bir ev için ortalama yirmi beş amperlik bir pako şarter bağlantısı kullanarak stabil bir kullanım elde edebilirsiniz. Bizim burada on amper yeterli olduğu için ben on amperlik bir pako şarter bağlantısı yaptım. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra diğer taraftan da beslemek istediğimiz sigortalara gidecek olan fazı aktarıyoruz arkadaşlar. Bakın bu taraftan da onu yaptığımızda artık şebeke kontrolü size geçmiş oluyor. iki olduğunda şebeke elektriğini kullanıyorsunuz. bire çevirdiğimizde de bu sefer artık hibrit jeneratörümüzün kontrolüne geçmiş oluyor. Bu ne anlama geliyor? Eğer ikide durursa elektrik gittiğinde sistem kapanacaktır. Ama bunu bir noktasına konumuna getirirsek bu durumda hibrit jeneratörümüz bypasslı bir şekilde çalışacak ve buradaki sisteminiz hiç kapanmadan devamlı çalışmaya devam edecektir. Beslediğimiz sigortalar elektrik almaya devam edecektir. Bunu az sonra zaten sizinle uygulamalı bir şekilde göstereceğiz. Bağlantı işleminin en önemli, en can alıcı noktası da şimdi anlatacağım konu arkadaşlar. Faz ve nötrün bağlantı sıralaması çok önemli. Burada bizim hibrit jeneratörlerimizin üzerinde gördüğünüz gibi iki tane prizimiz var. Bir tane de şarj bağlantı noktası var. Şarj bağlantı noktasını nasıl, nasıl bağladıysak, faz bu taraftaysa işte biz işaretlemesini yapmıştık daha kolay bir bağlantı olsun diye. Şarj kablosu için gördüğünüz gibi bir priz sistemi yaptık. Bu dişi prizimize yine şarj kablomuz için erkek prizimizin girebilmesi için bir priz sistemi yaptık. Bakın buraya kadar herhangi bir problemimiz yok. Buradaki bağlantıyı ister bu şekilde bağlayın, isterseniz tersine çevirin. Fark etmez arkadaşlar. Her halükarda buradaki faz sistemimiz ona göre yer değiştirecektir. Bu sebeple biz bu şarj kablosu bağlantı noktasını nasıl bağladıysak Burada da ona göre bir test yapmamız lazım. Şöyle hemen size göstereyim. Gördüğünüz gibi faz şu anda aşağı tarafta arkadaşlar. Şimdi tersine çevireceğim. Bakın şimdi tersine çevirdim. Fazımız şu anda gördüğünüz gibi üst diğer kabloya geçmiş oldu. Diğer soket girişine geçmiş oldu. Bu sebeple burada bağlantıda en önemli dikkat edeceğimiz konu şarj kablosunu bağladıktan sonra fazın ne tarafta olduğunu bulmamız. Ona göre bir bağlantıyla besleme işlemini yapmalıyız arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi besleme yaparken yaptığımız prizi faz tarafını faz burada ne taraftaysa oraya bağlamalıyız ve üzerine de bu şekilde bir işaretleme yapabiliriz. Biz bu şekilde hemen işaretleme yapıyoruz. Hangi tarafta olduğunu rahat bir şekilde bulup takıp sökebilmek için. Şu an yaptığımız bağlantıya göre faz sistemi diğer tarafta. Yani bizim soketlerimiz bu şekilde dik konumlandırıldığı için üst taraftaki faza geçmiş durumda. Biz kabloyu bu şekilde bant, bandı yerleştirirken üst tarafa koyacak şekilde, bakın fazımız zaten kahverengi olacak şekilde hemen yerine bağlayacağız. Enerji alabilmek için şimdi diğer faza aynı şekilde bir takalım. Oradan elektrik geliyor mu bakalım. Evet, gördüğünüz gibi faz yukarıya geçmiş. Buradaki fazları karıştırmamak için bakın gördüğünüz gibi şarj kablosunu ne tarafa bağladıysak ona göre buradan hangi tarafta faz varsa değiştiği için kontrollü bir şekilde fazı besleyecek şekilde sigortaya aktarmalıyız. En önemli konu bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi biz eğer bunu bu şekilde bağladıysak şarj kablosunu, faz da eğer, bakın tekrar göstereyim. Faz şu anda gördüğünüz gibi üst taraftakinde olduğuna göre bunu da biliyoruz. Ne yapacağız? Fazı işaretleyeceğiz. Kahverengi faz gördüğünüz gibi üst tarafta olacak şekilde bağlamamız gerekiyor. Aynı şekilde yan taraftaki prizde de aynı sistem geçerli. Hangisine bağlarsanız ona göre faz şu anda ne tarafta? Üst taraftakinde bakın. Burada da aynı şekilde üst tarafta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an prizi yaptık ve bu tarafa işaret koyduk ki fazın ne tarafta olduğunu bilelim diye. Ve şu anda buradan bağlantımızı vereceğiz. Gördüğünüz gibi şu an bağlantı işlemi tamamlandı ve nasıl kullanılacağını kısaca size göstermiş olayım. Şimdi arkadaşlar burada lambalarımızı yakalım. Yine bilgisayarımız, yazıcımız çalışıyor. İçeride gene lambalar var. Yukarıda lambalarımız var. Gördüğünüz gibi faz bağlantısını doğru bu şekilde yaptığımızda pako şalter bağlantısı şu anda şebeke elektriğini gösteriyor ve elektriklerimiz var.
Bu manuel bağlantı için kullanılıyor arkadaşlar. Bu durumda elektrikler gittiğinde biri almanız gerekiyor. Eğer biz sistemimizi kapatırsak burada elektrik gitmiyor. Tamamen bağlantıyı kestik. bire geçersek arkadaşlar şu anda artık bypass sistemli jeneratör bağlantımız tam olarak çalışmaya başlamış oluyor. Şu anda elektrik kesintisi olduğunda sistemimiz direkt devreye giriyor ve bakın yanımızda hemen modemimiz var, bilgisayarımız var, aynı şekilde yazıcımız var ve lambalarımız elektrik kesintisi olduğunda hiç etkilenmeden çalışmaya devam edecek. Bunu da hemen testini yapalım. Gördüğünüz gibi bir konumunda şu anda besleme bypasslı jeneratör sistemimize bağlı. Elektriği kesiyoruz. Gördüğünüz gibi elektrikler gitmedi ve böylece hibrit jeneratörümüz otomatik bir şekilde çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Sistem bağlantısı elektrik ustaları için gördüğünüz gibi aslında çok kolay. Ee, bu az çok gene bağlantı sisteminden anlıyorsanız siz de yapabilirsiniz. Burada en önemli nokta bu bağlantı işlerini yaparken arkadaşlar ana şartelimiz mutlaka kapalı olsun. İşte kaçak akım rölesi ya da ana şartelimiz mutlaka kapalı olsun. Bu tür işlemler sakıncalı sonuçlar doğurabilir. Çünkü elektrik gerçekten şakaya gelmez arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir yapmanız gereken bir işlem kalmış değil. Sadece burada bağlayacağımız faz tarafını doğru bağlamamız yeterli. Bunu eğer tersine çevirirsek faz diğer tarafa geçeceği için bunu tersine çevirmek gerekecek. Biz de burada bağlantı şeklini yapabilmek için bir bantla işaretleme yaptık. Zaten sabit bir şekilde kalacağı için fazla da bir sorun teşkil etmez. Peki faz ters bağlanırsa ne olur? Arkadaşlar şurada şarj kablosunun alt bölümünde bir cam sigortamız var. Bu sigorta atacaktır. Bu sigortanın da zaten burada yedeği var. Buradan değiştirebilirsiniz herhangi bir hata olması durumunda. Pako şartelli bağlantının en büyük artısı, isterseniz bağlantıyı ikiye çevirip hibrit jeneratörümüzü alıp başka bir yerde kullanma imkanı sağlayabilirsiniz. Ama pako şartel olmadan da bu bağlantıyı yapıp gene kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bağlantıyı ya, pako şartel olmadan yaptığımızda sistemimiz sabit bir şekilde jeneratörümüz burada durmak zorunda kalıyor. Tek olumsuz tarafı bu olacaktır. O yüzden ben müşterilerime pako şartel bağlantı kullanmalarını tavsiye ediyorum. Bununla alakalı bir pano sistemi yapılabilir. İsterseniz biz hazırlayarak gönderebiliyoruz. İsterseniz elektrik ustanıza da, elektrikçi ustanıza da bunu pako şartel bağlantı sistemini yaptırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda hibrit jeneratörümüzün enerjisinden dükkanımızı besliyoruz. Ama elektrikler geldiğinde hop bakın şu an elektrikler geldi. Sistem kendini şarj etmeye başladı ve içindeki bağlantı akım doğrudan geçmeye başladığı için artık sistemimiz sadece kendini beslemekte, akım da doğrudan geçtiği için İçindeki batarya sistemimiz zorlanmamış oluyor arkadaşlar. İhtiyaca göre farklı farklı modellerimiz mevcut. bir kilowattlık modellerimiz temel ihtiyaçlar için. Yine iki kilowattlık modellerimiz ve üç kilowattlık modellerimiz mevcut. Karavanlara, bağ evlerine de aynı şekilde bu sistemimiz uyumludur. İşin güzel tarafı mobil olma özelliği olduğu için her yerde arabanın bagajını da götürdükten sonra her yerde güvenle elektriğinizi taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere, esen kalın.